Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda din kültürü öğretmenliği, aklınıza gelebilecek bütün sınavların çözümü, kazanmak için neler yapılması gerektiği, bu sınav psikolojisini nasıl yönetmemiz gerektiğini anlatacağım. Sevgili arkadaşlar, sınav bir maraton. Önümüzde sekiz on ay, belki daha erken başlayanlar için bir yıl gibi bir süre var. Bu süreyi nasıl yöneteceğiz? Bu süreyi yönetirken ne yapmamız gerekir? İşte bunlardan bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzda sınava nasıl hazırlanmamız gerekir? Sınavlar nelerdir? K P S S, eğitim bilimleri, alan bilgisi, dersler nelerdir? Yüzde kaç etkiler? Bunlardan bahsettik. Bu videoda da bu sınavı kazanmak için, bizim başarılı olabilmemiz için ne gerekiyor? Bu psikolojiyi nasıl yönetmemiz gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Kazanmak için en önemli şey istemek dedik sevgili arkadaşlar. Peki istemek nasıl olur? Günlerden bir gün bir padişah tebdili kıyafetle çarşının pazarının arasına karışmış. Saraydan sıkılmış, hem kafasını dağıtmak için hem halkın nabzını tutmak için. Ahalinin sağlığı, sıhhati yerinde mi, geçimi var mı, yok mu bunu araştırmak için düşmüş çarşının pazarın yoluna. Bir caminin önünden geçerken bakmış bir çocuk abdest alıyor. Tabii bu padişahın hoşuna gitmiş. Vezirine söylemiş, çağırttırmış çocuğu. Eline bir altın vermiş. Çocuk tabii eline bir altın veriliyor abdest aldığı için şaşırmış. Ama altın almak istememiş. Padişah sormuş, niye altın almadın? Çocuk da demiş, ben şimdi bu altını alırım. Eve giderim. Bana derler bu altını nereden buldun? Kimden aldın? Çaldın mı? Ne yaptın? Ben bir de bu altının üzerine dayak yerim. Üstüne üstelik bu altın da bana kalmaz. Padişahın hoşuna gitmiş. Demiş padişah verdi dersin. Ya şimdi öyle derim ama evdeki ahali anlamaz. Koskoca padişah bula bula seni mi buldu? Vere vere bir altın verdi derler. Bana gülerler. Ben yine dayak yerim. Üstüne üstelik bu altın yine benim olmaz. Ben demiş bu altını almayayım. Benim de başım ağrımasın, sizin de başınız ağrımasın. Neyse padişahın hoşuna gitmiş bu.
Çıkarmış bir kese altın vermiş. Demiş ki şimdi al git, ailene de söylersin. Dayak da yemezsin. Hem senin de harçlığın olur. Çocuk kaptığı gibi doğru evin yolunu tutmuş. Şimdi istemek dedik. İstemek nasıl istersin? Bir Allah'ım ver demek var. Bir de güzel güzel dua etmek. Onu sürekli aklında, hayalinde canlandırmak. O hayalini gerçekleştirmek için bir şeyler yapmak. Uğraşmak, didinmek. İkinci istemek de böyledir. Kuru kuru istemek de olmaz. Bir şeyler yapman lazım, çalışman lazım, emek göstermen lazım. Onun için ne yapacağız? Çocuk gibi isteyeceğiz. Allah'a yalvarırcasına, yakarırcasına. Çalışmalarını da bu şekilde düzenleyeceksin ki Allah sana versin. İkinci madde ne diyoruz? Beklemek. Neyi bekleyeceğiz hocam? Tabii bizim kral çocuğa altını verdikten sonra devam etmiş. Çarşıda bir tane kunduracı bir yandan ayakkabı çakıyor. Bir yandan da tıkandı da tıkandı diyor. Neyse padişah geçerken merak etmiş adam, sürekli tıkandı da tıkandı, tıkandı da tıkandı. Dönmüş adama bakmış. Ne tıkandı bey amca demiş. Adam demiş böyle böyle. Ben demiş bir rüya gördüm. Bu rüyamda bir şadırvan var. O şadırvanda abdest alıyorum. Sağıma bakıyorum padişahın çeşmesi. Soluma bakıyorum işte bilmem kim ağanın çeşmesi. Onlar şarıl şarıl akıyor. Benim su da demiş damlıyor. Ben demiş ayağımdan takunyayı çıkarttım. Benim nasip çeşmesiymiş bu. Nasip çeşmem biraz daha fazla aksın, gür aksın diye bir iki tıklatayım dedim. Ben çıkartıp tıklatınca benim su hepten kesildi, hepten tıkandı demiş. O gün bugündür ben iş yapamıyorum. Dükkana gelen olmuyor, giden olmuyor, kıt kanaat geçiniyorum. Neyse padişah hiçbir şey söylememiş. Tabii padişah olduğu da belli değil. Devam etmiş. Akşam varmış saraya. Askerlerine, hizmetçilerine emir vermiş. Demiş falan falan yerde bir tane adam var. Gidin o adamı bulun. O adamı bulup bir tane tavuk kızartın. İçine de doldurun altınları. O adama götürün. Bir ziyafet çeksin o adam. Padişahın istediği gibi tavuk kızartılmış. İçine altınlar doldurulmuş. İşte bir merasimle götürülmüş. Ama padişahın yolladığı belli değil tabii. Akşamüstü kapı çalınmış. Açmış bakmış kızarmış bir tavuk. Neyse adam mutlu olmuş. Demiş yani benim demek ki nasip açılıyor. Ondan sonra almış bu tavuğu. Eve geçmiş. Başlamış düşünmeye. Şimdi ben bu tavuğu yersem bugün doyarım. Ama bundan sonra yine açım. En iyisi ben bu tavuğu satayım. üç akçeye beş akçeye neyse. Tavuk yerine işte bir ekmek yeriz, bir zeytin yeriz. Bir gün doyacağımıza beş gün doyarız, bir hafta doyarız. Adam bu mantığı düşünmeye başlamış. Neyse götürmüş komşusuna, eşine, dostuna birine satmış tavuğu.
Tavuğu satıp evine dönmüş. Aradan birkaç gün geçmiş. Bu padişahın kulağına gitmiş tabii. Padişah bir yandan sinirlenmiş. Bir yandan adamın nasibi harbiden kesilmiş. Derken padişah bir kez daha emir vermiş. Demiş bir tepsi baklava hazırlayın. Baklavanın da her dilimine bir altın koyun. Gönderin bu adama. Neyse yine akşam olmuş. Baklava hazırlanmış. Adamın kapısı çalınmış. Adam açmış. Baklava verilmiş. Adam yine sevinmiş. Fakat demiş ben karnımı zor doyuruyorum. Bir de üstüne tatlı mı yiyeyim? Tatlı yersem hepten aç kalacağım. Götüreyim bu baklavayı da satayım. Neyse adam götürmüş. Tabii komşusu artık kime sattıysa önceki satan adam kapısında bekliyor artık. Altınları almış çıkartmış. Baklavayı da almış. üç diyorsa beş vermiş. beş diyorsa on vermiş. Baklavayı da almış götürmüş evine. Adam işte tabii alan memnun, satan memnun. Adam da işte üç akçe beş akçe neyse eline para geçti. Ondan sonra padişah bunu da öğrenmiş. Bunu öğrendikten sonra adamı çağırtmış saraya. Demiş ya sen ne nasipsiz bir adammışsın. Senin nasip çeşmesi harbiden de tıkanmış. Demiş sana son bir şans. Emir vermiş bir sandık altın. Adamın da eline bir kürek tutuşturmuşlar. Bey amca demiş daldır küreği. Kaç altın çıkarsa senindir. Helal hoş olsun. Senin nasibin yoksa başka türlü tıkanmış. Ben buna kanaat getirdim. Al şu altınları git, beni de uğraştırma. Neyse adam heyecanlı. Önünde bir sandık altın. Küreği daldırmış. Bir çıkartmış. Üstünde bir tane altın. Küreği ters daldırmış adam. İşte padişah bir yandan kızıyor, bir yandan söyleniyor. İşte ne dersin Allah nasipten kısınca olmuyor. Göndermiş adam üç altın beş altın neyse. Bu adamın ismi de Tıkandı Baba olarak kalmış. Şimdi arkadaşlar beklemek diyoruz. Nasip diyoruz. Nasip bir şekilde insanı bulur. Herkesin nasibi bir yerlerde yatıyor. O yüzden şimdi sen elinden geleni yapacaksın. Çalış, çabala, didin. Millet üç saat çalışıyorsa sen beş saat çalış. Kimsenin lafına kulak asma. Yani sen otur kendi planını, programını, kendin nasıl istiyorsan, nasıl sana uygunsa o şekilde çalış. Ha bakarsın olur, olmaz. O Allah'ın takdiridir. Senin elinden gelen çalışmak, senin elinden gelen dua etmek, tevekkül etmek. Önce çalışacaksın, isteyeceksin, çalışacaksın, sonra bekleyeceksin. Peki hocam, bunları yaptık. Şimdi biz dua ederken, namaz kılarken, Allah'tan isterken nasıl isteyeceğiz? İstemeyi nasıl bileceğiz? İmam Hattat Mehmet Efendi varmış. İstanbul'da devrin önemli hattatlarından. O kadar meşhurmuş ki bir hat yazısı işte bilmem kaç akçeye satılıyor. Bir gün Asya'dan Avrupa'ya geçecek. Tabii o zamanlar kayıklar var, kayıkçılar var. Cebinde para yok. Bir vav harfi çizmiş, vermiş. Adam onu satıp dokuz tane kayık almış. Öyle bir hattatmış. Bu Hattat Mehmet Efendi'yi Hattat Mehmet Efendi'yi yapan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Oduncu. Nasıl oduncu? Şimdi bu Hattat Mehmet Efendi tabii bu kadar meşhur olmadan önce evinde oturuyor. Kış günü, işte sonbahar, kışa gelecek. Evin önünde odunlar. O zamanlar tabii oduncular var. Kapı kapı dolaşıyor, mahalle mahalle dolaşıyor. Milletin odunlarını kırıyor. üç akçe, beş akçe, kendine göre herkesin bir fiyatı var. Milletin odunlarını kırıyor, diziyor, atıyor işte. O işleri gören bir meslek. Neyse bakarken işte oduncu biri geçiyor. Diyor ben bunları kırarım ama biraz daha çalışmam lazım. Hat yazmam lazım. Kendimi geliştirmem lazım. Bekliyor şimdi. üç, beş, bir yandan da eşi söyleniyor tabii. Akşam olacak hala kırdırmadın odunları. Şöyle böyle. Neyse bir tane adam geçiyor. Yaşlı. altmış yetmiş yaşlarında. Oduncu diye bağırarak geçerken çağırıyor bu. İniyor aşağı, diyor bey amca böyle böyle bu odunlar kırılacak. İşte ne kadar? İki akçe. Bey amca diyor sen zaten altmış yetmiş yaşındasın. Bu odunlar bir akçeye kırıyor herkes. yirmi yaşında otuz yaşındaki delikanlılar bu odunları bir akçeye kırıyor. Ama sen iki akçe istiyorsun. Nasıl oluyor bu iş? Adam diyor oğlum diyor. Onlar iki saatte kırar bir akçe alır. Ben diyor bunları bir saatte kırarım iki akçe alırım diyor. Tamam mı? Tamam. Şimdi bir yandan da merakla bekliyor. altmış yetmiş yaşında adam. Gençlerin, delikanlıların iki saatte kırdığı odunu bir saatte kıracak. Şaşılacak şey. Merak ediyor adam, bekliyor. Cama oturuyor. Bir yandan çalışmasını yapıyor. Bir yandan da adamın odun kırışını izliyor. Adam odunları öyle bir vuruyor ki bir vurduğu oduna bir daha dokunup ellemiyor. Dallı olsun, budaklı olsun her odunu tek vuruşta kırıyor adam. Neyse bir saat geçiyor. Odunların hepsi bitiyor. Tabii Mehmet Efendi de şaşırıyor bu duruma. İniyor aşağı. İşte bey amca buyur iki akçen. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ama diyor sen yetmiş yaşındasın. altmış yetmiş yaşındasın. Sen bu işi nasıl beceriyorsun? Gençler senin yaptığını yapamazken sen bunları nasıl yapıyorsun? Sen diyor benden kırk yıllık birikimimi istiyorsun. Bir iki akçe daha ver. kırk yıllık birikimi al. Tabii merak bu. İnsanın içine bir merak düştü mü ona yeniliyor. Veriyor iki akçe daha.
Diyor ben diyor bir hattatım ama diyor yapamıyorum, beceremiyorum, yeni başladım, çalışıyorum, çabalıyorum, olmuyor. Nasıl olacak bu iş? Efendi ben kırk yıldır odun kırarım. Odun kıracağımın her akşamında, gece rüyamda sabah odun kırdığımı görürüm. Eğer diyor bir şey rüyalarına girmiyorsa o şeyi bırak, yapma. O şeyi rüyalarında görmüyorsan o işin peşinden koşma. O işi sen zaten istemiyordur, istemeyi de bilmiyordur. Bırak diyor. Neyse tabii bu öğütleri alıyor. Bunun içine dert oluyor bu. Çalışa, çabalaya, çalışa, çabalaya Hattat Mehmet Efendi'yi, Hattat Mehmet Efendi yapan ne oluyor? Bir oduncu oluyor. Yani arkadaşlar yaptığınız her işte, her meslekte, öğretmenlik olsun, imamlık olsun, hiç fark etmez. Seyyar satıcı bile olabilirsin. Yaptığın her işte istemeyi bileceksin. Kimden isteyeceksin? Kuldan değil, Allah'tan iste. Ama isterken öyle boş boş istemek olmaz. Dua edeceksin. İstemeyi bilmek eşittir dua. Sen çalış, çabala. Sen zaten istiyorsun demektir. Birincisi ne dedik? İstemeyi bilmek. İkincisi nasibini beklemek. Üçüncüsü isteyeceksin. O kadar isteyeceksin ki rüyalarında göreceksin. İşin sırrı bu. Hangi sınava çalışırsan çalış. İster K P S S olsun, ister imamlıktan sonra M B S T S olsun, yükseltme sınavları olsun, başka bir memurluk olsun, tekrar üniversiteye hazırlan. Ne yaparsan yap, istemeyi bil. Yaptığın iş senin alnına yazılsın. Bu adam bu işi iyi yapar. Bu kadın bu işi iyi yapar. Bu Müslüman bu işi en iyisini yapar. Dendiği zaman sen istemeyi bilmişsindir. Evet arkadaşlar, bu da kısa, öz bir video olsun. Psikolojini, sınav psikolojini, bütün derdini, tasanı, herkesin bir derdi var sonuçta. Derdini, tasanı, hayatını buna göre ayarla. Hayatına buna göre yön ver. Hayatına bu anlattıklarım, bu hikayeler senin kulağının küpü olsun. Hayatın her alanında bunları hatırla. Yaptığın her işte, attığın her adımda Müslümana yaraşır, bir insana yaraşır. Ahlaklı, güzelce işini yapan insanlardan ol. Evet sevgili arkadaşlar, bu videoyu da böyle bitiriyoruz. Genel olarak videolara siyerden başladık. Hazreti Peygamber dönemini bitirdik. Dört halife dönemine geçeceğiz. Onun da videoların çekim, kayıt işleri bitiyor, montajları bitiyor inşallah yakın zamanda yüklenecek. Daha sonra fıkıhtan devam edeceğiz.
hadis, tefsir, bütün dikab konu anlatımlarını bu şekilde bitireceğiz. Videolarda genel olarak daha önce böyle bir mecrada ders anlatmadığım için heyecanlı olabiliyorum. Mazur görün arkadaşlar. Dersleri bu şekilde anlatıyorum. Diğer derslere bakabilirsiniz. Program hazırlamayan arkadaşlar, iki aylık bir program hazırladım. iki ayda tüm alanı bitirmek üzerine bir program hazırladım. Ona bakabilirler. Ondan istifade edebilirler. Diğer videolar da parça parça yüklenecek arkadaşlar. Diğer videoları da isterseniz göz atabilirsiniz. Yani nasıl anlamak istiyorsanız, nasıl çalışmak istiyorsanız, hangi hocadan daha başarılı olacağınıza, daha iyi anlayacağınıza inanıyorsanız arkadaşlar ondan dinleyin. İlla ondan bundan dinlemene gerek yok. Yani bir yerden dinle. Ama mutlaka sınavla ilgili size tek tavsiyem mutlaka Diyanet İslam Ansiklopedisini okuyun arkadaşlar. Siyer'den başlayın. Mesela bir savaş mı var? Bir gazve mi var? Bir seriye mi var? Bunları oku. Gir oraya bir beş dakikanı almaz. Bir seriye okusan, bir gazveye okusan, ne bileyim önemli bir olayı okusan. dört halife dönemi. Hazreti Ebubekir'den başla mesela. Haftada bir gün Hazreti Ebubekir'i oku. Bir gün Hazreti Ömer, bir gün Hazreti Ali, bir gün Hazreti Osman. Bu şekilde okuya okuya devam et. Emeviler, Abbasiler, genel olarak önemli olaylar ne, bunlara bak. Fıkıhtan mutlaka M B S T S sorularını çöz. Sevgili arkadaşım, fıkhın anahtarı ne? M B S T S soruları. Arkadaşlar sorulmayan soru kalmadı. Her şeyi sordular. İşte namazı değiştiriyor adam. Ne yapıyor? Namazı Ali, Ahmet, Mehmet namazı şöyle kıldı, böyle yaptı. İşte hacca böyle gitti, şunu yaptı, bunu yapmadı. Bu şekilde değiştiriyor. Sürekli yani isim değişse bile sen o olayın mantığını o sorularda gördükten, kavradıktan sonra sen o soruyu zaten yaparsın. O soruya aşina olursun sen. O sorunun kolaylıkla üstesinden gelebilirsin. Gir hadise bak, tefsire bak, çıkmış sorulara. Yani bunların hepsi döndürüyor, dolaştırıyor, aynı şeyi soruyor sana. Sen onların hepsini güzel bir şekilde çöz. Notlarını çıkart. Bak zaten videoların açıklama kısmında ben notları bırakıyorum. Git onları fotokopiciden çıkart. Bir yerden çıkarttır. Aç önüne oku. Günde bir kere oku. Her dersi bir kere oku geç. Oku geç, oku geç. Sorularını çöz. Her kaynağı çöz. Hiçbir hoca ayrımı yapma. Sorular iyiymiş, kötüymüş, kaliteliymiş, şöyleymiş, böyleymiş yapma. Aç, bütün soruları çöz. Neyi bitirdin? Siyer'i mi bitirdin? Hazreti Peygamber dönemi, cahiliye dönemi. Aç o günün sorularını çöz. Tefsirimi bitirdin. Aç tefsir sorularını o gün çöz. İki gün, üç gün çöz. Ondan sonra sen bu dersleri bu şekilde hepsini yedire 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 bitirirsen ne olur? Sınav sonunda sen zaten hazır olursun. Senin görmediğin bir şey kalmaz. Artık teferruat. Yani şöyle sorular da gelebiliyor. İşte Peygamber Efendimizin hangisi Öz amcasıdır, değildir. İşte Peygamber Efendimizin süt kardeşleri hangileridir? Böyle sorular da geliyor. Ama önemli olan senin bir şeyi görmen. Orada bir soruda, iki soruda, üç soruda aşina ola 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 sen artık onu ezberliyorsun. Yani sınavda çıkacak diye bir kaide var mı? Yok. Sınavda illa yüzde yüz o bütün kaynaklardan, çözdüğün kaynaklardan soru gelecek mi diye bir şey yok. Ama şunu iyi bileceksin. Sen bunların hepsini yaparsan, konu anlatımını dinledin, testini çözdün, çıkmış soruları çözdün, tekrar tekrar çözdün. D H B T'yi çözdün, M B S T S'yi çözdün, DİKAB'ı çözdün, İ H L'yi çözdün. Sen bunların hepsini çözdükten sonra tekrar tekrar aç bir hafta M B S T S sorularını, bir hafta DİKAB, bir hafta İ H L, bir hafta D H B T. Bunların hepsini böyle mesela bir aylık bir kamp yap kendine. iki üç ay bunu devam ettir böyle. iki üç kere o soruları tekrar et. Sen zaten sınava girdiğinde onun yüzde altmışını, yüzde yetmişini sen o şekilde halledebilirsin. Sadece soruları çözerek. Sınava girdiğinde senin emin ol altmış netin, altmış beş netin, altmış netin altına düşmezsin. altmış beş net civarı, altmış, altmış beş, yetmiş. Yani daha detaylı çalışırsın. İşte İslam Ansiklopedisinden okursun. İşte sorularını çözersin. En ince yerleri, ayrıntıları, detayları ezberlersin. O zaman yetmişin üzeri de olur. Çok rahat olur. Yani bu sınavdan korkmaya, bunu gözünde büyütmeye, psikolojik olarak kendine bir yük, dert edinmeye gerek yok sevgili arkadaşlar. Videomuzu bu şekilde bitiriyorum. Bunu sevdiğiniz arkadaşlarınıza gönderin. Onlara da belki bir moral olur, belki bir destek olur. Beğenmeyi, abone olmayı da unutmazsanız beni de mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Allah zihin açıklığı versin. Allah emeklerinizin karşılığını versin. Dualarımız sizinle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.